Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'den ve dünyadan önemli gelişmelerle karşınızdayız. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica ederiz. İyi seyirler dileriz. Hindistan, Türkiye'yi tehdit etti. İç işlerimize müdahale etmeyin. Yoksa. Değerli izleyenler, Hindistan Dışişleri Bakanlığı Keşmir'le ilgili konuda Pakistan'ın tarafında yer alan Türkiye'yi eleştirdi ve tehdit etti. Konuya ilişkin bakanlık açıklamasında Türkiye'ye Hindistan'ın iç işlerine müdahale etmeme ve ciddi terör tehdidi de dahil olmak üzere gerçeklerle ilgili doğru bir anlayış geliştirme çağrısında bulunuldu. Açıklamada Hindistan kendisinin ayrılmaz ve devredilemez bir parçası olan Jammu Keşmir'e yapılan tüm atıfları reddediyor. Türkiye yönetimini Hindistan'ın iç işlerine müdahale etmemeye, ayrıca doğru bir anlayış geliştirmeye çağırıyoruz. Aksi takdirde tüm gücümüzle duruma müdahale etmek zorunda kalırız. Bedeli ağır olur ifadelerine yer verildi. Açıklama, Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Pakistan parlamentosundaki konuşmasında Keşmir'deki durumu Birinci Dünya Savaşı sırasında Çanakkale savunmasına benzetmesi sonrasında geldi. Hindistan'ın başkanlık kararnamesiyle geçen yılın Ağustos ayında anayasadan 370. maddeyi çıkartarak Jammu Keşmir bölgesinin özel statüsünü iptal etmesiyle ülkenin kuzeyindeki gerilim hızla tırmanmıştı. Keşmir'in Hint kısmının üzerine hak talep eden Pakistan bu kararı sert bir biçimde kınamıştı.